Yok mu bir şey?
Yok abi, hiçbir yerde hiçbir şey yok ya. Çok aradım şu tarafı, ha yok. Allah Allah.
Kemal, sen ne yaptın?
Abi Celasun'la ayrıldık. Vallahi ben de bir cacık yok ha. Ne yapacağız?
Ne bileyim ya, Celasun nerede?
Beyler! Gel gel. Metin abi! Böyle bulursun dediler.
Eyvallah, eyvallah.
Kaptanı öldürmeseydin iyiydi be yeğenim.
Emmi, şuradaki deliği görüyor musun? O burada olabilirdi.
Yok, o açıdan demek istemedim. Yani şimdi bizi kim götürecek?
Oğlum götürüyoruz ya, ne istiyorsun sen?
Götürüyoruzmuş. Öyle onu gibi tutmakla olmuyor işte bu işler. Sen neredeyiz onu biliyor musun?
Bana bak.
Balıkçı teknesi değil, uçak anasını satayım. Ne ne işe yarıyor bilmiyoruz ki.
Çekmiyor mu hala?
Yok seninki. Alo, alo, alo. Yakışıklı arkadaş arıyor. Alo, alo.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Şansımı deniyorum.
Yakışıklı arkadaş arıyor ne lan?
Ya yok mu Kemal Sunal'ın filminde? Benim telsizle <laughs> ilişkim bu kadar. Alo.
Yamaç abi siz misiniz?
Metin!
Vallahi onlar ya, yemin ediyorum onlar. Benim abi Metin.
Adam be, adam be! Of! Neredesiniz?
Abi yoldayız biz, iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz de teknede yol yordan bilen kimse kalmadı. Neredesiniz? Yalnız mısın?
Yok abi, bizde kaptan var.
Heh. Anladın sen benim ne demek istediğimi.
Anladım abi, ben de, sen merak etme.
Peki biz böyle gidiyoruz da nasıl bulacaksınız bizi?
Ne diyorsun kaptan? Abi tamam, radarda gördük sizi, biz geliyoruz.
Oh be, oh be.
Abi anasının nikahına gitmişsiniz siz de ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? He? Ne biçim konuşuyorsun Metin? Sen biz burada neler çekiyoruz biliyor musun?
Duymuyor. Albaz konuş. Öyle söyle, duymuyor.
Ha. Yok yok tamam ya, ben konuştum, hıncımı aldım tamam.
Ha Metin'im, ha gittik biraz deniz havası alalım dedik. Hadi gelin, gelin. Tuttu biraz abimi, deniz tuttu, gelin.
Geliyoruz abi, geliyoruz. Yalnız abi, Alsana şunu. Yalnız abi sizin durmanız lazımmış yoksa biz sizi kovalayıp duracağız.
Tamam tamam.
Şunlar.
Durduk. Tamam.
Abi, İdris babayı almışlar. Kahvede tutuyorlarmış.
Abi kusura bakma bir şey söylemem lazım.
Ne oldu lan?
Mahallede sıkıntı çıkmış abi. Babayı kahveye kapatmışlar.
Ne diyorsun lan sen?